Evet beyler, yine hepinize merhaba diliyorum. Bugün yağ basınç sensörümüzü ölçeceğiz. Ee, yağ lambamızı yaktıran e, ya da e, motorda e, arıza olduğunda, motor arızası ışığı yandığında e, arızaya sebebiyet veren parçamızı inceleyeceğiz. Parçamız yağ basınç sensörü. E, bu basınç sensörü ne işe yarar? Aracımızın motorundaki yağlama sistemindeki yağ basıncı düştüğünde ya da yağ basıncı olmadığı zaman bu parça e, uyarı verecektir. Çalıştığı zaman yağ basıncı düştüğünde yağ basıncını algılayamadığı için arıza olarak göstergeye, şoförün göstergesine yansıyacaktır. Arıza panelinde de motor arıza lambası yanacaktır ya da bir de e, yağ lambası yanacaktır. Yağ lambası yandığı zaman arabada bir anormallik olduğunu kabul ederiz bir şoför olarak. Aracımızı öncelikle ne yapalım, ne yapmamız gerekiyor? Aracımızın yağ lambası yandığı zaman kesinlikle ilerlemiyorsunuz. E, aracı ilk etapta e, ilerletmeden, yani minimum seviyede ilerleterek e, aracımızı sağa çekip, yani en kısa zamanda aracı sağa çekip stop etmek. Stop ettikten sonra aracınızın yağını kontrol edin. Yağ çubuğunu çekin ve e, minimum seviyede mi, maksimum seviyede mi seviye kontrolü gerçekleştirin. Gerçekleştirdiniz. Yağ seviyeniz yüksek, olması gereken seviyede ama yine de arıza lambanız yanıyor, yağ lambanız yanıyor. Ee, şimdi yağ müşürünüz mü arızalı? Yağ müşürü diye geçer. Yağ müşürü derler sanayide. Şimdi bu parça mı arızalı yoksa gerçekten araçta e, yağlama sıkıntısı mı var? E, yağ lambasının yanmasına sadece bu parça sebep vermez. Yağ lambasının yakması e, sebebi yağ basıncı düşüktür. Yağ basıncı neden düşer? Birinci ihtimal yağınız eksiktir. Yağ kartelindeki e, yağ karteline yakın e, bölgede yağ pompası vardır. Yağ pompamı, yağ pompanız e, ağzı şu şekilde, şöyle göstereyim. Şu diyelim ki şu tabla yağ kapağınız, yağ karteliniz. Yağ karteliniz diptedir, en altta. Şu da diyelim ucu, e, bu parçayı yok sayın. E, yağ pompanızın ucu diyelim. Yağ pompanızın ucu bazı araçlarda yakındır. iki milim, üç milim diptedir. Kimisi de uzak mesafededir. beş milim yukarıdadır. Şimdi e, iki ihtimal var. Bir tanesi aracınızın e, yağ kartelinin ezilmesidir. Yağ karteli ezildiği zaman yağ karteli, ezilen yağ karteli yağ pompanızın ağzını tıkayacaktır. Bu da tam olarak verimli bir şekilde yağ çekemeyecektir yağ pompanız. E, yağ pompası çekemediği zaman da yağı motora basamayacaktır. Motor yağlanmayacaktır. Yağlanmadığı zaman da basınç düştüğünden dolayı yağ müşürü devreye girip yağ basıncını düşük olarak görüp gördükten sonra da arıza lambasını yaktıracaktır ve motor lambanız, yağ lambası yanacaktır. Şimdi birinci ihtimal bu. Yağ kartelinizin ezilme olasılığı.
Yağ karteriniz ezildiğinde dediğim gibi delik tıkanacaktır, kapanacaktır basit bir şekilde ve yağlama gerçekleşmeyecektir. İkinci bir ihtimal, yağ pompanız arızalanmış olabilir. Yağ pompanızın e, ömrü tamamlanmıştır, ömrünü tamamlamıştır. Hepsinin araçtaki üretilen bütün parçaların belli bir ömrü vardır periyodik olarak. Bu ömürlerini tamamladıkları zaman ben gruptan ayrılıyorum der parçalarınız. Şimdi ikinci bir, üçüncü bir ihtimalde yağ müşürünüz arızalıdır. E, araçta gerçekten bir yağlama problemi yoktur. Fakat aracınızda yağ lambası yanıyordur. Ama siz bunu bilemezsiniz. Aracınızı her ihtimale karşı yağ lambası yandığı zaman en kısa sürede sağa çekip stop etmektir. Gerekirse çekiciyle götüreceksiniz ve ben size e, çekiciye ihtiyaç duymadan bu aracı nasıl kontrol edeceğinizi, e, yağ müşürünüzün sağlam olup olmadığını, e, testlerini tek başınıza, kendi başınıza şoför olarak nasıl gerçekleştirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi ben e, öncelikli olarak elektronikçi, tekniker arkadaşları, teknisyen, tekniker arkadaşlar için e, anlatıyorum bu metodu. Siz zaten ölçü aleti muhtemelen kullanamayacaksınız. E, kullanabilenler için ne ala. Ama kullanamayanlar içinse daha farklı bir metot söyleyeceğim. Şimdi birinci metodumuz yağ müşürümüz nasıl çalışır? Yağ müşürümüz basınç altında switchleme etkisiyle çalışır. Yağ müşürüne e, bir basınç geldiği zaman, yağ basıncı geldiği zaman burada anahtarlama olarak çalışır. Şimdi basit bir şekilde nasıl ölçeriz? Şimdi bize bu şekilde yani e, basitleştirilmiş şekilde kimse anlatmaz. Yağ müşürü basınçla anahtarlama etkisiyle çalışır. Basınç uygulanır, anahtarlama olarak switch etkisiyle çalışır. Şimdi normalde iletkendir. Kısa devre olarak okumanız lazım yağ müşürünü. Aldınız. Kısa devre. Ölçü aletimi kapatıyorum. Kısa devre konumuna alıyorum. Buzzer kademesi şu. Yani anlayacağınız üzere. Şimdi yağ müşürümüzü aldık. Tekrardan bir ucunu herhangi fark etmiyor. Proplar artı ve eksi. Kısa devre. Sadece bir ohmaj okuyoruz. altı nokta sekiz ohm. Tersten yapıyorum. Tekrardan altı nokta sekiz ohm bir direnç okuyorum. Ölçü aletimiz kısa devrede bir nokta iki ohm veriyor. Bu da bunun referans değeridir. altı nokta yedi ohm. Gördüğünüz gibi kısa devre. Ne zamana kadar kısa devre? Ta ki ben buraya bir basınç uygulayana kadar parçamız kısa devre olarak çalışacaktır. Yağ müşürlerinin gövdesi şasedir, eksidir, genededir. Yani anlayacağınız üzere. Tek kablo girer yağ müşürlerine. Şimdi mandalımızı şasemize tutuyoruz.
Bir ucunu da şuradaki canlı uca değdiriyoruz. Şimdi bu şekilde ben vakum etkisi yapacağım. Vakum diyorum. E, pompayla hava vereceğim. Gördüğünüz gibi ses kesiliyor. Basınç altında şu an. Açık devre oldu. Bıraktım. Kapalı devre. Tekrardan basıyorum. Tekrardan kısa devre konumuna düştü. Parçanın çalışması basit bir şekilde testi böyle gerçekleştirilir. Şimdi e, ölçü aleti olmadığını varsayıyorum yanınızda. Ölçü aletini bir kenara bırakıyoruz. Parçamız yine elimizde. Şimdi iki adet kablomuzu alıyoruz. Bunu sanayide de yaptırabilirsiniz. Ben size elinizde hiçbir şey yok varsayıyorum. Bu aracınızdaki ampul, aracın ampulünü söküp bir elektronikçe veya bir eli havya, eliniz havya tutuyorsa ya da havya tutan bir komşunuz varsa şu şekilde havyamızı şöyle, ampullerin dibi hemen lehim yemez. Belirli bir sıcaklık altında lehimlenmeye başlar. Önce bir eksi pasta sürüyorum. Belirli bir sıcaklığa ulaştığında parçanın mukavemeti artacak, lehimi tutacaktır. Ben bir parça lehimi yedirebildim. Şimdi parçamızı kaba taslak lehimliyoruz. Kısa devre olmamasına önem gösteriyoruz. Şimdi gelelim canlı ucumuza. Canlı ucumuza dikkat ediyoruz. Şaseye biraz daha yakın olduğu için. Bunu duyla da yapabilirsiniz. Duylu ampul, plaka ampulü. Bunlarla da gerçekleştirebilirsiniz. Yeter ki ampulünüz on iki volt ampul olsun. Şimdi ben parçamı bir bacağını fark etmiyor. on iki voltluk ampullerde ledler hariç bunlar da fark etmiyor. Kafanız karışmasın. Şöyle yapayım. Şaseyi şase yapayım.
Şu parçamızı ayıralım. Aldık. Şimdi burada benim power supply'im var. Aşağıda. Şimdi bunun ucunda normalde mandal olması gerekiyor benim. Power. Mandallı power'ım vardı. Şu an onu bulamıyorum. Şimdi parçanın ucunu kestim. Bir ucuna artı verdim. Diğer ucuna eksi verdiğimde ampulüm yanacaktır. Şimdi ampulümüz yanıyor. Şu şekilde ampulümüzün söndüğünü gözlemliyoruz. Tekrardan veriyorum. Hava kaçırmaması gerekiyor. Ampul söndü. Bıraktım, yandı. Bu şekilde bakın. Sensörümüzün sağlamlığını test etmiş oluyoruz. Bunu ilkel imkanlarla gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Basit olarak. Parçamızın çalışma mantığını anlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Parçamız dediğim gibi basınç altında çalışır. Basınç altında anahtar kapalıdır. E, pardon. Anahtarımız açıktır. E, yani kısa devre olarak düşer. Basınç altında olmadan. Basınç uygulandığı zaman parçamız on konumuna geçer. <clears throat> Basınç altında off konumuna geçer. İletkenliğini kaybeder ve on iki voltu göndermez buradan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.